Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle çok önemli bir deney deneyeceğiz. Bu deneyi Instagram'da gördüm. Gerçekliği hakkında hiçbir fikrim yok. Yani o gördüğüm şey plastikte olmuş olabilir. Şimdi bunun içine sokacağım. Geriye çıkardığımda geri böyle kalmış olması gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Oh my god! Bakın, evet doğruymuş. Bakın galiba bu neden böyle Ayşegül Hanım? <laughs> Bakın. Bak göstersene. Ya çok uzun tutmak gerekiyormuş galiba. Yani neyse. Ay. Yeter. 8 TL. 64 TL. Neyse arkadaşlar gördünüz bugün.
Kapanış yapamam.
Aferin ya. Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimizin sonuna geldik. Aslında olay tamamen içinde çok uzun tutmamak. Ay ne oldu ya? İçinde çok uzun tutmamak normalde gayet iyi, sıkıntı yok. Evet, bu deneyimiz de işe yaradı. Evet, teşekkürler.